Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil artık Zeynep'i bir an olsun aklından çıkaramayacak ve her fırsatta bir bahane bulup Zeynep'i görmek için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep'e kalbini kaptırsa da şimdilik bunu kimseye belli etmeyecek. Fakat Songül bütün her şeyin farkına varacak ve Halil'in intikamından vazgeçmemesi için elinden geleni yapacak. Zeynep en son konağa geldikten sonra Halil'in Zeynep'in üzerine fazla gitmesiyle artık Halil'in ne kadar vicdansız olduğunu bir kez daha görecek. Zeynep'in babaannesi ise Zümrüt Hanım konağa geldikten sonra kendi odasını istese de Zeynep şimdilik gerçekleri söylemeyecek. Çünkü babaannesine konağın tadilatta olduğunu söyleyecek. Ve şimdilik Zümrüt Hanım ikna etmeyi başaracak. Songül ise en son Zeynep'in babaannesi için her şeye katlandığını görünce Halil'in Zeynep'in merhametini görmemesi için elinden geleni yapıp her zaman Zeynep'e kötü davranacak. Ve Zeynep de Songül'ü tanıdıkça Halil gibi biri olduğunu anlayacak. Ve en son Gülhan'la tanıştıktan sonra Gülhan'ın ne kadar iyi biri olduğunu görecek. Ve Gülhan da Zeynep'in güzel kalbini gördükçe Zeynep'in kötü biri olacağına asla imkan vermeyecek. Ve bu konuda da her zaman Halil'i uyaracak. Asu ise gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacak. Fakat ileriki bölümlerde Gülhan, Asu ile annesinin konuşmalarını duyunca Halil'in annesini konaktan kovan kişinin Asu ve annesi olduğunu Halil'e söyleyecek. Ve Halil de şimdiye kadar Zeynep ve ailesine kötülük ettiği için çok pişman olacak. Ve hatasını düzeltmek için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.